Bu video K P S S'ye hazırlanan izleyicilerimiz için faydalı olsun diye hazırlanmıştır. Bu sebepten fazla detaya yer verilmeden konu özetlenmiştir. Türklerin İslamiyet'e girmelerinde en büyük etken Talas Savaşı olmuştur. yedi yüz elli bir yılındaki bu savaş Çinliler ile Abbasiler arasında Orta Asya hakimiyeti için olmaktaydı. Karluklar bu savaşta Abbasi İslam ordularını destekleyerek savaşı kazanmalarını sağlamıştı. Bu savaşın kazanılmasının ardından Türklere etki eden ve İslam coğrafyasına etki eden bazı sonuçlar vuku buldu. Talas Savaşı'nın sonuçları. Türkler kitleler halinde Müslüman olmuşlardı. Türklerle Araplar arasındaki ilişkiler yakınlaşmadan dolayı artmıştı. İlk Türk İslam devletleri ortaya çıkmaya başlamıştı. Araplara Çinlilerden geçen kağıt, matbaa, pusula ve barut Türklere de geçmeye başlamıştı. İlk Türk İslam Devletleri. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra birçok Türk İslam Devleti kurulmuştu. Ancak ilk Türk İslam Devletleri eski geleneklerini, göreneklerini terk etmeden kültürlerini devam ettirmişlerdi. Batı Türkistan'da Karluk, Yağma ve Çiğil Türkleri tarafından Karahanlılar Devleti kuruldu. İlk Türk İslam Devleti olan Karahanlılar Devleti'nin kurucusu Bilge Kadir Han'dır. İslam dinini kabul eden ilk Türk İslam Devleti Karahanlılardır. Devlet yönetiminde ve teşkilatlanmada Selçuklulara öncülük etmişlerdir. İlim ve kültür merkezi haline getirilmiş Semerkant, Talas, Fergana, Kaşgar, Buhara gibi şehirlere sahip olmuşlardır. Eski Türk geleneklerine İslamiyet'i kabul etmelerine rağmen en çok bağlı kalan devlet olmuşlardır. Önemli hatırlatma.
Eski Türk geleneklerine bağlı olmalarını kanıtlayan birçok delil bulunmaktadır. İkili devlet yönetimi anlayışı, Uygur alfabesini kullanmaları, Türkçeyi resmi dil olarak kullanmaları eski Türk geleneklerine bağlı olduklarının kanıtlarındandır. Devletin başında Han ya da Hakan ünvanlı hükümdarlar bulunurdu. Buğra, Kadir, İlik, Kara, Arslan gibi sıfatlara sahip olurlardı. Önemli hatırlatma. Dünya tarihinde ilk kez burslu öğrenci sistemini Karahanlılar ortaya çıkarmış ve uygulamışlardır. Ayrıca burs masraflarını hazineden değil vakıf gelirlerinden karşılamışlardı. İlk Türk İslam Devletleri K P S S soruları açısından önemli nokta olan Türk İslam eserleridir. İlk olarak Karahanlardan çıkmıştır. Türk İslam edebi eserlerinin ilk olarak Karahanlardan çıkmasının nedeni tahmin edileceği üzere İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olmalarıdır. Şimdi bu eserleri inceleyelim. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Anlamı mutluluk veren bilgidir. Bir siyasetname özelliği taşıyan Kutadgu Bilig, ülke yönetimi ile ilgili bilgiler vermektedir. Divan-ı Lügat-it Türk, Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılmıştır. Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılan Divan-ı Lügat-it Türk, ansiklopedik bir Türk dili sözlüğüdür. Ayrıca ilk Türk İslam devletleri açısından önemli bir eser olan Divan-ı Lügat-it Türk, Karahanların Türk diline bağlılığını ispatlamaktadır. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Meki tarafından yazılmıştır. Anlamı hakikatlerin eşiğidir. Atabetül Hakayık dini öğütler vermektedir ve bu öğütler genelde kıssadan hisse tarzındadır. Divan-ı Hikmet, Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Divan-ı Hikmet, Türk tasavvuf edebiyatının ilk örneğini teşkil etmektedir. Önemli hatırlatma. Tüm bu eserlerin dışında K P S S soruları için bilmemiz gereken Alişir Nevai tarafından Timur Devleti zamanında yazılmış olan Muhakkemetül Lugateyn eseri de Türk edebi eserleri içinde önemli bir yer almaktadır. Bu eserde Türkçe ile Farsça karşılaştırılarak Türkçenin zengin bir dil olduğundan ve Farsçadan üstün olduğundan bahsedilmiştir. Karahanlılara dönecek olursak, Karahanlılar bin kırk yıllarında Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Karahıtaylar Doğu tarafını, Harzemşahlar da Batı tarafını zaman içinde ortadan kaldırmıştır. Gazneliler. Gaznelilere daha detaylı bakmak isterseniz yukarıdan Gaznelileri anlattığım serime göz atabilirsiniz. İlk Türk İslam devletleri içinde yer alan Gazneliler, Alptigin tarafından Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulmuştur. İslamiyet'i ve Türk kültürünü Hindistan'a yayan ilk devlettir. Sultan ünvanını ilk kez kullanan devlettir. İranlı şair Firdevsi'nin Şehname adlı eseri Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. En ünlü lideri Gazneli Mahmut'tur.
Bunun sebebi ise devlete altın çağını yaşatmasıdır. Dandanakan Savaşı'nı Selçuklulara karşı kaybettikten sonra toparlanamayan Gazneliler bin yüz seksen yedi yılında Gurlar tarafından yıkılmıştır. Şimdi de Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletlerine bakalım. Tolunoğulları, Abbasilerin Mısır valisi olan Tolunoğlu Ahmet tarafından Mısır'da kurulmuştur. Mısır'da kurulan ilk Türk devleti Tolunoğulları'dır. Halkın çoğunluğu Araplardan, devleti yönetenler ise Türklerden oluşmaktaydı. Abbasiler tarafından yıkılmışlardır. İhşidler, Akşitler. Yine Abbasilerin bir başka Mısır valisi Muhammed bin Togaş tarafından Mısır'da kurulmuştur. Mısır'da kurulan ikinci Türk devletidir. Kutsal mekan olan Hicaz'ı egemenlik altına alan ilk Türk devletidir. Tolunoğulları gibi halkın çoğunluğu Araplardan, devleti yönetenler ise Türklerden oluşmaktaydı. Büyük Selçuklu Devleti. Büyük Selçukluları kuruluştan yıkılışı olarak anlattığım video yukarıda i butonunda yer almaktadır. Oradan videoya gidip detaylı bilgi alabilirsiniz. Büyük Selçuklu Devleti. Selçuk Bey tarafından bir aşiret devleti olarak kurulmuştur. Oğuzların üç oklar kolunun Kınık boyundandırlar. Devletin gerçek kurucusu Selçuk Bey'in torunlarından Tuğrul Bey'dir. Bu devletin kuruluşunda Çağrı Bey'in büyük yardımı olmuştur. Selçuklu Devleti, Tuğrul Bey dönemi, Alparslan dönemi ve Melikşah dönemi olarak üç dönemde incelenmektedir. Tuğrul Bey dönemi. Gaznelilere karşı kazanılan Dandanakan Savaşı ile Gazneliler yıkılma sürecine girmiş, Selçuklular ise bağımsız bir devlet haline gelmiştir. Tuğrul Bey ve Çağrı Bey bu savaşta zaferin baş mimarları olmuşlardır. Dandanakan Savaşı'nın nedeni Selçukluların Gaznelilere ait Horasan bölgelerine yerleşmek istemeleriydi. K P S S Genel Kültür, ilk Türk İslam Devletleri konusu içinde yer alan bir başka önemli olay ise Pasinler Savaşı'dır. Pasinler Savaşı bin kırk sekiz yılında Bizans ve Gürcülere karşı kazanılan ilk büyük savaş olma özelliğini taşımaktadır. Tuğrul Bey, Bağdat'ta bulunan Abbasi halifeliğini Şii Büveyhoğullarından kurtararak ilk defa Türk himayesine almıştır. Halife kendisini kurtardığı için Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vermiştir. Bu durum Selçukluların İslam dünyasındaki siyasi etkinliğini arttırmıştır. Önemli bir hatırlatma. İlk kez din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması halifenin siyasi yetkisini Tuğrul Bey'e vermesiyle gerçekleşmiştir.
Alp Arslan Dönemi. Bu dönem içinde Kars ve Ani kaleleri alınmış, Kafkas ve Gürcistan yörelerine seferler düzenlenmişti. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı Türkleri Anadolu'dan çıkartmak isteyen Bizans ile yapılmıştı. Bizans orduları bozguna uğratılmış ve imparatoru olan Romen Diyojen esir alınmıştı. Önemli bir hatırlatma. Malazgirt Savaşı artık klasikleşen Anadolu'nun kapılarının Türklere açılması cümlesinin tarih kaynaklarında sıkça görmemizi sağlamıştır. Malazgirt Savaşı'nın bu sebeple en önemli sonucu da Türkiye tarihinin başlangıcı sayılmasıdır. Melikşah Dönemi Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemidir. Ülke sınırları doğuda Aral Gölü, batıda Akdeniz ile Marmara kıyıları, kuzeyde Kafkasya, güneyde Mısır ve Basra Körfezi'ne kadar genişlemiştir. Melikşah'tan sonra oğulları Sencer, Mehmet Tapar ve Berkyaruk arasında taht kavgaları başlamıştır. Katvan Savaşı'nda Moğollara yenilerek yıkılma sürecine girmiş ve bin yüz elli yedi yılında Sultan Sencer'in ölümüyle Büyük Selçuklu Devleti yıkılmıştır. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasıyla ortaya çıkan devletler ve atabeylikler olmuştur. Devletler şöyledir: Irak, Horasan Selçukluları, Suriye Selçukluları, Kirman Selçukluları, Anadolu Selçuklularıdır. Atabeylikler ise şöyledir: Şam'da Börüler, Fars'ta Salgurlular, Azerbaycan'da İldenizliler, Musul'da Zengiler, Erbil'de Teginoğulları'dır. Videomuz bu kadardı. K P S S'ye hazırlanan izleyicilerimiz için faydalı ve akılda kalıcı bir video olmasına özen gösterdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.